Geçen Ahmet abi var işte.
Hayır ya.
Geldi yanıma.
Ahmet abiyle internet kafeye gittik.
Ya yanıma biri oturdu.
Neyse be, Ahmet abi geldi.
Yanıma oturdu, T S'yi açtı.
Çarşı geldi.
Aa!
Anlat.
Selamun aleyküm.
Aleyküm
selam.
Selam.
Çekirdeği oğlum seni bekliyorum hadi.
Ahmet hemen Mokoko'yu anlatıyorsun.
Yıllardır bekledik bilirsin diye.
Karşı.
Efendim.
Şu, şu Engin'le, Gökhan'la, Emirkan'la falan buluşma hikayesini anlatsana.
Ay yok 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 bir daha dinleyemem bunu. Yeter. üç yıl
Bak karşını gözünden çekmemiz lazım kanka. Tanıma nasıl gerçekleşti?
Şimdi kardeşlerim ben...
Aga nerede gerçekleşti biliyor musun?
Bir saniye dur ya, anlatma onu. Allah'ım yemin ederim yirmi defa dinleyeceğim.
Evet, Çarşı abi geldi.
İçim dışım bu hikaye oldu.
Benden dinlemedin.
Tamam hadi de senden dinleyelim <laughs> Ya dur ama sonra bekle.
kardeşim. işte o gün buluşuyoruz amına koyayım.
Emir, Geldi.
Bekle bekle. Ahmet bekle.
Tamam.
Sonra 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 Emirkan'ını sikeyim.
Emirkan'a baktım internet kafede oturuyor amına koyayım, server'a girmiş.
Sen olsun.
Komut veriyorsun.
Bak bak.
Çocuğu tanımıyor amına koyayım, Mokoko'yu sigara almaya yollamış. <laughs> Telefondan demiş bana sigara götür. Çocuk para yok amına koyayım.
Bak anlatıyor tamam mı Emirkan az önce?
He.
Beyler, beyler size- Değil mi?
Beş kere falan şey dedi. Ahmet abi geldi. İşte Ahmet abi geldi.
Kardeşim seneye yılbaşında Mokoko'yu çağırıp bir de onlardan dinleyeceğiz.
Abi
Yemin ederim ana avrat söverim.
Şimdi beyler o zaman ben çıkacağım. Siz etkinliği falan yaparsınız. O zaman bir yeni senemizin konuşmasını yapalım.
Nereye
Ben nereye çıkacağım? Uzanacağım birazcık ama gene gelirim bir saate falan.
Üstünde ne var?
Oo, kardeşim al bunları, bunları, bunları videoya al,
Ya, Şu anda üstünde hiçbir şey yok. Altında da don var Akıncığım. Duştan yapmıştım.
Niye söyledin ki bunu?
Ha, öyle mi?
Videoda gitti abi, geçmiş olsun.
Abi, boydan.
Gruba.
Bu arada Gafar'a fotoğraf atın, sorun olmaz.
Arkadaşlar- Ya dur amını sikeceğim, iki dakika bir şey konuşuyoruz.
Gafar eşek seviyor.
Bana fark etmez yani.
Gaffar'a şey eşek P N G.
Eray nerede lan? Eray'ı getirin. Çarşıyla bir tepkimeye girsinler amına.
Eray gelecek, çarşıda gelecek bir saat.
Şimdi arkadaşlar yeni yılda umutlarımız hep gerçek olsun falan filan diyormuşum arkadaşlar. Ama öyle bir garip konuşma yapmayacağım.
Aynen kardeşim.
Ama arkadaşlar burada olduğunuz için hepinize cidden çok teşekkür ediyorum. Hep beraber güzel bir...
Yalanı.
Ne yalanı kardeşim? Burada doğruları konuşuyorum.
Ha, Kemal.
İnşallah hep beraber oluruz. iki bin yirmi ikide iki bin yirmi üç hiç fark etmez.
Ama istemiyorum.
Amin amin.
Oğlum bak dört senedir beraber giriyoruz. Çık git lan.
Ne dördü lan? Dörtten fazla.
Aga yok dört beş dört sene öncesine yapmaya başladık böyle yani. Daha önceden durmuyordu.
Ha, böyle dört senede, aynen böyle saat tam on ikide beraber toplanıp konuşmaları falan ama burada yirmi beş otuz kişiye yakın insanız.
dört sene önce on ikiye kadar durmamıza izin vermiyorlar bilgisayarda.
Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.
Nereden?
Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Nereden?
Bir de kardeşim bunları git al bak.
Nereden öpeceksin?
Şu an kayıtta.
Bir daha söylesene.
Semih.